Sene bin dokuz yüz elli sekiz, şu anda bin dokuz yüz seksen sekiz sevgili seyirciler, sevgili konuklar. Aradan tam otuz yıl geçti. İşte hendek, işte deve, dağlar dağlar, süper babaanne ve alkışlarınızla karşınızda Barış Manço.
Teşekkürler. Teşekkürler Erkan Yolaç. Teşekkürler. Bizleri şu anda ekranları başında izleyenler, teşekkürler sizlere, sağ olun. Gerçekten bin dokuz yüz elli sekiz bin dokuz yüz seksen sekiz biz sahnelerdeki otuzuncu yılımızı şu günlerde kapamak üzereyiz. Tabii ki gönlünüzü ferah tutun, otuz yıllık şarkılar söylemeyeceğiz. otuz günlük bile değil, yepyeni şarkılarımız var. Birincisi hemen şimdi çalıyoruz. Nane limon kabuğu çok yaşa.
Eski adamlar doğruyu söylemiş, bir çiçekle bahar olmaz. Kişi kendini bilip sağa sola sormalı, can pazarı bu oyun olmaz. Sürefanın düşkünü, beyaz giyer kış günü. Sonunda şifayı kapıp da şaşırınca bana gel beni dinle iyi yaz. Defteri kalemi al iyi yaz. Nane, limon kabuğu, bir güzel kaynasın anam. Ah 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 içine hatmi.
Bir gün belki hayattan, geçmişteki günlerden bir teselli ararsın. Bak o zaman resmime, gör akan o yaşları.